Fırın olsam, 100 tane de ekmek yapsam ama bunlardan 4 tanesi yanmış olsa beni hapse atar mısınız?
Atmayız tabii.
Evet, tam da böyle bir şey yaşıyorum şu anda işte. Neredeyse aynı.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Müteahhit.
Yani 4 binanız yıkıldı öyle mi?
Ama 96'sı da ayakta. <laughs> Harika değil mi?
Değil efendim, değil. Yani ekmekle bina aynı şey mi? İçerisinde can var onların ya.
Ama bu detaya takılmayın lütfen. Ayrıca bir binamız da ikinci depremde düzeldi. Onu listeden çıkartıyorum. 3 binamız yıkılmış oldu yani toplamda.
Al abi bunu, al. Al.
Cahiller sohbeti kestim.
3 bina.
Cahiller sohbeti kestim.